Devletin gücünü görecekler Allah'ın izniyle. Devlet bundan sonra böyle vatan hainlerine izin vermeyecek. Şov meydanı bizim. Bundan sonra PKK'lılara şova izin yok. Biz. Şovda biz varız. Bu vatanın özgürlüğü. Bu PKK'nın siyasi uzantısı, PKK'nın tetikçisi olanlar bu adliyenin önünde devamlı şov yaptılar. Devamlı burada bizim gözümüzün içine baka baka askerimizi, polisimizi şehit ettiklerinde bile utanmadan, arlanmadan buraya gelip burada toplanarak bizlere şov yapmaya kalktılar. Devletimiz Allah'ın izniyle bugün HDP eş başkanını gözaltına alarak artık bir mesaj vermiştir. Biz de fazla uzatmadan Mehter Marşımızı çaldık. Dedik ki bundan sonra bu alan şov alanı değil. Bu alanda bu vatanın öz çocukları olacak. PKK'lılara yer yok, yer yok. Bundan sonra onlara şov yaptırmayacağız. Bolu'da şov yapamazlar. Devletimizin yanındayız. Tehdit olarak algılıyorlarsa algılasınlar. Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde daha önce de birçok kez gördük. Bu devlet katildir. Polis gidecek, özgürlük gelecek dediler. Biz bu sloganlara hep sessiz kaldık. Artık sessiz kalmayacağız. Davul çaldıracağız, davul. Tepelerinde davul çalacağız PKK'lıların.
Hadi gidelim. Sen şimdi geçecek misin bunu?
Ama bekler mi ya?